Dubai'de son günümüzde nereleri gezdik ve kaç para harcadık? Sabah kahvemizi içip otelden çıkışımızı yaptık ve valizimizi ücretsiz emanet dolabına bıraktık. İlk durak otelin servisiyle Kite Beach. Karşımızda Burj Al Arab, sessiz ve huzur dolu bir yürüyüşün ardından Souk Madinat Jumeirah'a geçtik. Bu güzel manzarayı izleyip hemen taksiyle Marina'ya ulaştık. Gökdelenler arasında kısa bir yürüyüş yapıp manzaraya karşı hafif bir şeyler yedik. Çünkü finali bomba gibi yapalım dedik ve Dubai'ye denizden veda etmek için sürat teknesi turuna çıktık. Bu muhteşem tura kişi başı doksan dirhem verdik ve kesinlikle değdi. Tur sonrası taksiyle son alışverişler için Dubai Mall'a geçtik. Akşam yemeğinde Japon mutfağını deneyip Burj Khalifa'nın ışıkları altında son kahvemizi içtik. Vakit kaybetmeden otelden valizleri alıp taksiyle Şarja Havalimanı'nın yolunu tuttuk. Ve dördüncü gün bütçemiz kişi başı yaklaşık iki yüz yirmi beş dirhemdi. Peki bu dört günlük rüya tatilin toplam bütçesini merak edenler yorumlara bütçe yazsın, tüm listeyi paylaşayım. Yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kal Dubai.